Ayşe selamünaleyküm. Ayşe görüyorsunuz yavruları. Ayşe bu yavrular tarladan almıştım ya, iki tane tarladan. Üç tanesi ölmüştü. Ayşe bunlar benim saygımda yaşıyor. Şuna bir bak ya maşallah. Ayşe yavruları buraya koydum. Yavrular büyüdü. Gözlerini açtı. Dünyayı görüyorlar. Ayşe Allah'ım da bana sevap yazsın. Bu yavruları buraya koyduğum için. Biliyorsunuz tarlada her şey olabilir. Diken, cam, onu öldürecek bir şey olabilir arkadaşlar. Oh, maşallah. Ayşe annesi de burada. Annesi de tarlada yatıyordu. Ayşe burası bizim kapımızın önü. O yavrular da sudaydı biliyorsunuz arkadaşlar. Su en arkadaydı. Üç tanesi öldü. Üç tanesi yaşıyor. Şuna bir bak ya. Maşallah ya. Maşallah ya. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Maşallah sana. Sana maşallah sana. Sen nasıl bir şeysin sen? Sen gel buraya. Sen, sen, sen nasıl bir şeysin sen? Sen, sen benim yerim ben seni. Ay saatte, saatte beşi dört geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz beşi beş geçiyor. Gördüğünüz gibi beşi beş geçiyor evet. Hey maşallah, hey maşallah. Va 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 va. Hey maşallah ya. Allah'ım nazarlardan saklasın bunlar ya. Ayşe kurban oldum Allah'ım bunlar böyle yarattı. Büyüyecekler. Yaşlanacaklar, ondan sonra ölecekler. Yani o da bir tane köpek var. Suyun yüzünden yemek yiyemiyor. Ona dalıyor diye. Uy maşallah. Uy maşallah. Gözler de açılmış ya. Maşallah maşallah. Gel gel. Gel buraya. Eşek. Ayşe su su dişi, su da erkek Ayşe. Su erkek, su dişi Ayşe.
Maşallah maşallah maşallah. Ayşe ben bunlar var ya. Ayşe ben bunlar var ya, yemek istiyorum yemek. Baba baba nasıl oynuyorlar ya. Maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Vah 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 vah. Maşallah. Ayşe ben de şimdi daha e, videoyu kapattıktan sonra benim köpekleri çekeceğim. Benim köpekleri de görün. Maşallah maşallah. Maşallah kuzularıma. Baba baba. Gel lan buraya. Ha, sizin pozunuzu da aldım. Ayşe maşallah demeyi de unutmayın. Hayvanlara nazara girmesin. Baba baba baba. Baba baba baba. Ey maşallah. Ayşe ben de yavaştan kapatayım. Allah'a emanet olun. Köpeklerimi de çekeceğim. Allah'a emanet olun. Ayşe selamünaleyküm. Ayşe şimdi akşam oldu. Ayşe biliyorsunuz kuşlar gitti bugün. Kuşlar yok. Saatimize bakalım. Ayşe saat altı dört geçiyor. Ayşe ben o kuşlar orayı temizlemiştim. Ayağımı görüyorsunuz. Ayaklarım bok, pis oldu. Ayşe bir de burayı da şey yaptım. Burayı ben dün temizlemiştim. Dün burada masa vardı. O masayı ben dün kandırdım. Şimdi burası kuruması lazım arkadaşlar. Şimdi yemi koysam yemin altı ıslak olacak. Yani buraya güneş vuracak, ondan sonra kuruyacak. Ondan sonra koyacağım yemleri. Ayşe görüyorsunuz artık kuşlar yok. Kuşları aldılar. Ben size demiştim ya kuşlardan yoruldum. Abi gelip bakacak diye. Onlar al gitti Ayşe kuşu. Yemle de burada duracak Ayşe. Ayşe ayağım başım pislendi. Burayı temizledim Ayşe. Sırayı temizledim. Burayı kendi başıma yaptım. Allah şükür olsun işim bitti. Şimdi eve gidip banyo yapacağım. Yani böyle okula demem. Üstümde battı. Üstümde değiştireceğim. Bakın çamur oldu. Boka döndük arkadaşlar. Bok üst, üste döndük. Ayağım bok oldu. Üstlerim bok oldu. Kuş bok oldu. Kuşların kafesini temizledim. Onu koydum arkadaşlar arkaya. Öne koydum. Sonra lazım olur diye. Ben kedi de buraya koydum aslan yana etmesin diye. Boğarlar diye. Ben de şimdi köpeklerin yemeğini vereceğim arkadaşlar. Ondan sonra da eve geçeceğim. Banyomu yaparım. Ayağım başım bok oldu ya. Vallahi billahi ya. Ayşe görüyorsunuz değil mi beni? Ben nasıl uğraşıyorum bu aralarla. Bu ayla nasıl uğraşıyorum. Görüyorsunuz. Paşa da oturuyor ya. Şöyle keşke paşa gibi benim keyfim olsa.
Acaba ben de yavaştan kapatayım. Daha burayı yakayacağım. Hayvanların yemeğini vereceğim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.